Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba demeye kalmadan. Bu ne lan? Gel.
Hünkârım
Kanatları yarım. Ama kuşun cinsi, cibiliyeti, rengi enteresan. Nereden geldi?
yukarıda tepeden aldım.
Adam ya. Ulan miniğin olmasın.
Yeni kuş.
He.
Yok yok, buraya gelmiş kuş ya.
Al aşağıya görelim.
Gel gel.
Miniğinse arasın bir zahmet değil mi?
Gel.
Ne yapacağız? Bizim kaybımız oldu mu arıyoruz.
Gel gel gel.
Uzun aradan sonra ilk defa bismillah. Kimin olursa olsun sıkıntı yok, veririz. Yeter ki bir siftah yapmış olalım.
Bir sürü uysuzluk var. Gel gel gel. Kümese atlayacak.
Atlar atlar kümese girer.
Ya kaymaz bu da.
Yok yok, nereye kayacak?
Yok, bası bedevi gibi arasını satayım.
Öyle dedin ya.
Allah bası bedevi gibi yalan mı?
Ama çok tuhaf bir şeydi ya.
He?
Nasıl bir kuş? Bu kelebek mi bu kuş?
Kelebek ya.
Gel hadi kümes mes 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 mes. Kümes. Artık o kadar umursanmaz olduk ki. Kovala kümese.
Kelebek mi?
He?
Kuş kelebek. Allah yemin ederim.
Ama kanadı ağrıyor hayvanla. Bırak bir sakinleşsin.
Bunu geçsin.
Kendine gelsin.
Arkadaşlar tabii bakın ben aldım ha yani şey yanlış.
Şaban'a bak. Ne yaptın? Şaban almış.
Bak onun kelebeği de geldi.
Oğlum bunlar bizim şey oteli.
Ben onun kelebeği de gelmiyor. Bir şey değil mi? Bu kuş da kelebek.
Dur elleme elleme hiç. Bırak gelsin. Gel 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 gel. Gel burada ne var bak. Bak burada su var gel. Bak şimdi bak. Gel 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 gel. Su var diyorum. Git yakala onu Şaban. <laughs> Git. Yavaş yavaş. Git yakala. Gördün mü adamı? Hiç heyecan alamadım. Hiç keyif alamadım Şaban.
İçeride misin, şey misin anlamadık yani.
Aya kanat altı da boyalı bir de hayvanın ya. Ulan. Hadi bakalım. Profesör Doktor Haydar Dümen. O ne ya? Göte bak Allah için ya.
Kurumuş hayvan ya.
Mahvolmuş baksana. İyi.
İşler yapmış hayvan.
Boku moku değmesin yere. Şuna bak.
Tamam.
Kanatları. Bir de kanat çekmişler. Ulan oğlum. Hayvana baksanıza anasını satayım.
Arkadaşlar elimi alamıyorum şeyinden dolayı.
Şuna bak ya. Dur bakayım bir saniye. Düzgün. Heh, öyle dur.
O çok cibiliyetsiz bir renk. Acayip bir renk ya. Kelebek değil bu kuş ya.
Kelebek sandım ya, baksana kanat kuyruk. Yukarıdaki kelebek sandım.
Kelebek melebek değil ya bu kuş. Neyse arkadaşlar birazdan devam ederiz.
Başkanı çıkardın sen buradaki.
He he çıkardım eşten.
Neyse en azından şeyi al.
Ya bir kör bahtımızın bedevi şeyini
Telefon başına kaldı değil mi?
açılışı sonra yaparız. Biz bir karpuz yiyelim, ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden videomuza devam edeceğiz. Şaban sen şöyle tutuver. Ben bakayım içeride kalanları şey yapacağım. Dışarıya atacağım. Akşamüstü bir kapanış videosu olsun. Hem de uçum olsun.
Yenileri atma.
Yenileri de atacağız. Hepsini at.
Abi atma. Beni dinle, atma. Bu akşam saatlerinde
Değil. Nereye? İstesen uçmaz.
arkadaşlar burada da
Sen
arkadaşlar sırık tayfası biraz bol bize. Maşallah var. Bir maşallahınızı alırız. Bol bol maşallah deyin arkadaşlar.
kaç tane var? Bir tane tip unutmuşsun.
O da burada değil, gördün.
Allah Allah, dedim kelebekler az gibi görünüyor. Değil mi?
Yok be.
Sen sopayı vur. Bak o da kaldırdı. Şimdi acemi kaç tane var? Şu karabaşımız acemi 1. Çapar acemi 2. Şu yavru var 3. Öbür çapar 4. Kafa kuyruk 5 acemi. Kırmızı var 6. Beyaz var 7.
Karanfil var 8.
Karanfil var 8 tane. Al bakayım. Vur sopayı. Salla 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 salla. Kaldırsana. Kaldı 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 kaldı.
Ne erkek?
Al sana uçum. Ver şu sopayı ver. Ver kardeşim ver. Ver Allah için. Şöyle. Sadece şöyle. Ha.
Şunlar bir şeye girdi mi tamamdır. Bak bu uçmayan yavru gördün mü burada nasıl uçuyor? Tamam, indir sopayı. Heh. Akşam vakti baksana her yere. Of. Nerede o oynayan? Arap az evvel şov yapıyordu ya. Ara ki bulasın şimdi onu. Nerede? O değil. Kırmızı yavru nerede Şaban? Ha burada. Kırmızıyı takip etsene sadece. O biraz problemli. Ha burada buldum arabı. Dur dur. Az önce çal çat oynuyordu ya.
Bak karanfil orada.
Karanfilden yana sıkıntı yok. Bak beyaza bak nasıl oynuyor bak. Gelmeye başladılar. Acemiler, macemiler. Yeter mi bu kadar? Ey maşallah size be. Ha kırmızıya bak, kanat alıyor bak, gördün mü? Vallahi kanat alıyor. Burada yeni gelen kırmızı. Bak kanat çekiyor. Nereye gitti? Ha burada. Kümesi aç. Allah helal olsun sana kırmızı. Ha hepsi hepsi aman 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 aman. Bak bu da yeni yavru. O değil de kafa kuyruk geldi mi? Gelmiş. Kırmızı inmedi mi? Aa geldi. Aferin lan sana. Eşek sıpası seni. Bu oynayacak ya. <laughs> Yaptığı hareketi görsen dersin ki motor. Bak. Geleceğin bombası Allah nasip ederse arkadaşlar. Bir tüyünü müyünü dizsin daha kuş bebek. Niye böyle kötü gösterdi lan kamera? Fazla yakın yaptın mı? Zoom'da kötüleştiriyor. Bak bu da yeni oynuyor ha. Yavru var ya. Beyazın kardeşi. İzmir Tire'ye gönderdiğimizin kardeşi. Bu başlamış ufak ufak. Karanfil geldi mi erkek? He? Nasıl gelmedi? Aa bak nerede bak bak. Karanfile bak. Karanfil oylum oylum. Geliyor Selvi boylum. Baksana sırcıklardan nasıl korkuyor.
Görür canım, orada da o kadar da değil. Bak. Gelsin bir. Kanat çekmeye başlamış ha. Bak görüyor musun? Kara komple. Gel bakayım. Görüyor musun? Aslan parçası seni ya. Gel bir gösteriş yap. Hops. Senin var ya ciğerlerini patlatacağım senin var ya. Ki bir görelim seni. Kara komple. Bazıları hava atıyor. Kara komple varsa iyisi bizde diyor. Valla biz uçuruyoruz. İyi mi çıkar, kötü mü çıkar? Hep beraber göreceğiz ne çıkacağını. Bu arada yeni yukarıya çıkardığım sarı çapar yavruları da
Senden kaldım.
artık yani baktım zapt edemiyorum bantlı. Bari dedim salayım. En azından başlarına öyle bir şey gelmesin. Gel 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 gel. Baksana su arıyorlar ama solunum vereceğim arkadaşlar. Hava bir tık değişim yaptı. Bak gördün mü iğneden sonra maşallah hayvanı gördün mü? Arkadaşlar ölüyordu hayvan ya. Gidiyordu böyle düşünüyordu. Ona bir iğne yaptım maşallah hemen kendine geldi.
Gel gel.
Mabaş korkudan artık var ya kümezden çıkmıyor.
Hayvan korkudan içeri attı kendini.
He? Yeter diyor, sabahtan beri kaçıncı uçuşum.
Yavruları bir kontrol etsene 7-8 saniye.
Bir saniye hemen bakalım.
Şuraya bak da.
Şimdi kırmızı burada, kafa kuyruk burada. Tamam mı? Yavaş yavaş, sakin sakin. Beyaz yavru nerede Şaban? He? Aa, beyaz da burada. Tamam. Arap sazlı burada. Kardeşi burada. He tamam. Yeni açtığımız kafa kuyruğumuz da burada. Kendi yavrumuz. Bir sıkıntı yok. Bas hafiften bir yem şuraya. Ulan taş verdik, her yer kıpkırmızı oldu ya. Şunu getir bakayım. Kaçağı biz çözdük arkadaşlar.
Belki benim tahminlerim doğrusu kelebek. <laughs>
Valla ben çıkartamadım ama
Ben uçumundan görmedim.
ha ben uçumunu görmedim.
Ben
Ben geldiğimde kuş biliyorsunuz çatıdaydı. Çık çık biraz yemiyor hadi. Çatıdaydı kuş, direkt kümese alma işleminde.
bak bak öyle çektim. Al geçe geçe.
Ölecek ölecek yorgunluktan.
Hiç nazara gelmese hayvan böyle.
Yok be.
Arkadaşlar maşallahınızı alırız ona göre.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Süslü bozalı komple çıktısıdır. Aman aman. Kalp krizi geçirecek hayvan.
Arkadaşlar en son dayanamadım. Görüntülü bizim arkadaşı aradım. Ulan dedim böyle bir kuş yakaladık. Bu kuş ne? Kuşun kanadı yarım. Bakmamışlar. Zayıf mayıf.
Ya bakın bir kanat hiç yok yani ha.
Bak kuşa hiç bakım yapmamışlar arkadaşlar. Ama ben çözemedim. Gaga baksana kanatlara bak yarım.
Kanat burada. Bakın. Ha. Bak bu yok yani ha. Şöyle göstereyim, anlayın farkını.
Aksar kelebeğiymiş bu arkadaşlar. Biz de öğrenmiş olduk.
Dişi.
Dişiymiş. Bu ara hep bunlardan gidiyor. Ha, şekeri mekeri türevi geliyor değil mi?
Aynen öyle.
Geçen yakaladığım da benim şekeriydi. Bokunu atmıyorsun buraya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın.